Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ankara'dan herkese sevgiler, selamlar yolluyorum. Bugün ne pişireceğim? Bugün de sizlerle birlikte Antep yöresine ait şivediz yemeği yapacağım. Şivediz yemeği için burada bayağı bir etim, 1,5 kilo kadar kuzu etim var. Ama hepsini yemek için kullanmayacağım. Burada da dondurucudan çıkardığım nohudum var. Bunlar malzemeler tamamen size kalmış. Az kullanabilirsiniz, çok kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Burada da kışın Antep'ten getirmişlerdi akrabalarım. Sarımsağım var. Bu taze sarımsak. Sevgili arkadaşlarım, Antepliler bilir bunu. Bu şekilde dondurucuda saklamıştım. Şimdi bunun yemeğini yapacağım. Tabii ki süzme yoğurdumuz olacak yemeğimizin yanında. Şimdi önce etlerin şu siyah yağlı etlerini şöyle alıyorum ayrıca. Bunları küçük küçük doğrayıp eti pişirmeden önce onun yağında eti kavuracağım. Kendi yağıyla kavuracağım. Şimdi az sonra etimi doğradıktan sonra sizlerle yine aşama aşama birlikte olacağım. Evet. Sarımsaklarımı şimdi poşetten boşalttıktan sonra sizlere şöyle gösteriyorum. Bu sarımsak az aslında arkadaşlar. Pırasa bulamadım. Bu yemeğe pırasayla birlikte pişiriliyor ama pırasa bulamadım. Şimdi bulabilirse eşim almaya gitti. Bulursa ben buna biraz da pırasa ekleyeceğim. Pırasayla da daha güzel oluyor. Sade sarımsakla da olur ama pırasa da daha güzel oluyor. Bunu bir kenara alıyorum. Şimdi etimi şöyle doğruyorum. Evet, etlerimizi doğramaya devam ediyorum. Yağlarını alıyorum. Yemeğin içinde bunu ayırmasam hiç yenmeyecek. Bunlar çöpe gidecek. Onun için hem değerlendiriyorum hem de etimiz daha lezzetli oluyor yemeğimiz. Antep yöresine ait şivediz nasıl pişirilir? Onu sizlerle bugün paylaşıyorum. Bunlar bayram yemeği olacak sevgili arkadaşlarım. Şöyle biraz da küçültüyorum tabii ki. Büyük olmasın.
Evet, etimin hepsini bu şekilde doğradım. Az sonra şimdi düdüklüyü alacağım. Bu arada ben de şimdi şu yağlarını küçük küçük doğruyorum. Şöyle bir kıyma gibi yapalım.
Onun için
Yağlarını da küçük küçük doğradıktan sonra düdüklü tencereme alıyorum.
Onun orası kapalı. O yüzden de yeni aracı vermişler. O yüzden kızın annesinin yerine gidememiş.
Şöyle önce bunu çok az bir tuz atıp iyice yağları çıkıncaya kadar kavuruyorum. Yağlarımız çıtır çıtır kavruluyor. İyice yağ çıkıncaya kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Bundan çıkan kıkırdak deriz biz arkadaşlar buna. Kıkırdak da bunu soğanla, pul biberle bükmesi çok güzel olur. Çok olduğu zaman öyle de yapabiliriz. Daha önceleri çok yapıyorduk ama şimdi yapmıyoruz. Evet, iyice kıkırdaklarımız oluştu. Şimdi bu kıkırdaklarını alıyorum. Ondan sonra etimizi bunun yağına bırakıyorum. Kendi yağında kavruluyorum derler ya arkadaşlar, onun gibi olacak. Kendi yağıyla kavuracağım etimizi. İçinde hiç kalmasın. Çünkü dediğim gibi hiç yağlı et yenmiyor. Bayağı da yağ çıktı. Şimdi etimizi ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Sevgili kardeşlerim, koyun etinin kendine has bir kokusu var biliyorsunuz. Onun için 4 tane de hel atıyorum. Kokusunu alsın, etimize güzel aroma versin diye. Bunu piştikten sonra içerisinden alıyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Suyunu saldı iyice. Suyunu çekinceye kadar kavuracağım etimi. Evet sevgili arkadaşlarım, etimiz kuzu eti olduğu için kavrulurken pişti sanki. Şimdi nohudunu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nohuduyla birlikte şöyle bir 2-3 dakika tutacağım. Düdüklüm çabuk pişiriyor. Onun için fazla tutmayacağım. Şimdi üzerine kaynar su ekliyorum. Sulu bir yemek olacağı için suyunun fazla olması lazım. Evet, tenceremin kapağını kapatıyorum. Etimizi pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi yapmaya devam ediyorum. Eti düdüklüde pişirmiştim. Şöyle suyunu uygun bir tencereye aldım. Et ve nohut iyi piştiği için şimdi ekleme yapmıyorum suyuna. Şimdi yemeğimin suyu burada kaynarken ben de yoğurdunu hazırlayacağım sevgili arkadaşlarım. Şiveydiz yemeğimizin yoğurdunu hazırlıyorum. Burada biraz süzme yoğurdum vardı. Bunu da dondurucuya koymuştum yine dondurucudan. Bunu da kendim mayalamıştım. Kendi mayaladığım yoğurdum. Biraz da bundan ekliyorum. Bismillah. İşte kendi mayaladığım yoğurt sevgili arkadaşlarım. Biraz da bundan ekliyorum. Şimdi sarımsağımı dondurucudan kullanacağım için önce şu buzlarının gitmesi için bir suya tutuyorum. Şimdi suyumuz da kaynadı burada, et suyumuz. Bismillahirrahmanirrahim. Diyerek şöyle kaynayan et suyunu ekliyorum. Sarımsağımı sevgili arkadaşlarım. Pırasa bulamadım. Pırasa bulsam biraz da pırasa koyacaktım. Ama pırasa bulamadım. Şöyle biraz da yeşil soğanın beyazlarını. Şimdi yoğurdunu hazırlıyorum. Burada biraz süzme yoğurdu, biraz da normal kendi yaptığım yoğurttan sevgili arkadaşlarım. Yoğurdu içinde şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı un ekliyorum. Hatta yoğurdumuz fazla, az bir şey daha aldım. Bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Kesilmemesi için yemeğimizin. Bir adet de yumurta kırıyorum.
Ve bunu bir güzel karıştırıyorum. Yoğurdumu da bir güzel blenderdan geçirdikten sonra şimdi kaynayan yemeğimi ekleyeceğim. Yemeğimi şöyle bir kontrol ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, bu yemeği yaparken birkaç püf noktasını sizlere söylemek istiyorum. Yemeğimizde tahta kaşık kullanmayalım. Sebzelerimizin parçalanmaması açısından. Şöyle bir çelik kaşık kullanalım. Bir de yoğurdunu hazırladığımızda yoğurduna kesinlikle tuz atmıyoruz. Tuz çorbamızın yoğurdunun kesilmesine neden olur. Bunları da söylemek istedim sizlere. Şimdi zaten pişmeye az kaldı sebzelerimiz. Yoğurduyla bulaştıracağım. Şimdi sebzelerimin tamamen piştiğinden emin olduktan sonra yoğurdunu ekliyorum sevgili arkadaşlarım. Biraz yemeğimin suyundan şöyle alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurdumuzu ekliyorum karıştırarak şöyle. Kesilmesin diye sürekli karıştıracağız. Bu çorba değil sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz meşakkatli bir yemek ama buna yerken de çorba diyorlar. Antep yöresinde yuvalamaya, böyle yemeklere yerken çorba dediklerine Antepler çok kızar. Çünkü eziyetli bir yemek, kaç aşamadan geçiyor, çorba gibi değil. Yine suyundan ekliyorum. Evet, yoğurdumu da hazırladıktan sonra gördüğünüz gibi asla kesilme yok. Şimdi ne yapıyorum? Etle nohudunu ekliyorum. Dediğim gibi eti nohudu iyi fazla piştiği için aslında suyuyla birlikte de pişebilirdi. Onun için sonradan ekliyorum sevgili arkadaşlarım. Bunları da şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şimdi ocağımın altını kapatmıştım. Şöyle bir kenardan yoğurdumuzu Bismillahirrahmanirrahim diyerek yavaş yavaş ekliyorum sevgili arkadaşlarım. Azar azar. Yine kesilmesini önlememiz lazım. Tekrardan şöyle bir yavaşça karıştırıyorum. Yemeğim gayet çok sevgili arkadaşlarım. Çünkü çocuklarım gelecek, torunlarım gelecek. Onlar için her bayramlarda da böyle özel, yöresel Antep yemekleri yaparım. Sevdiği yemekleri yaparım çocuklarım için. Bugün de yine böyle.
Bakar mısınız? Asla kesilme olmadı. Şöyle göstereyim. Çekmedi galiba kamera. Yine yavaşça şöyle bir alt üst ediyoruz. Şimdi ocağımın altını tekrar açıyorum. Bir 2-3 dakikada yoğurdunu koyduktan sonra kaynamasını istiyorum. Şimdi yemeğimizin üzeri için tereyağıyla nane yakıyorum. Şimdi üzerine bolca nane yakıyorum. Bol naneli seviyoruz sevgili arkadaşlarım. Yemek de fazla biraz. Onun için nanesini de fazla ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ekliyorum yağını. Bismillahirrahmanirrahim. İşte bu cos sesini de çok severim sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir yine yavaşça karıştırıyoruz. Sarımsaklarını ezmeden. Az sonra sunumunda görüşelim.
Şimdi
Sunumunu yapıyorum sevgili kardeşlerim. Bismillah. Antep yöresine ait şivediz yemeğimizin sunumu. Değerli arkadaşlarım, Antep yöresine ait şivediz yemeğimin sunumunu da yaptım sizlere. Bayram yemeği olarak yaptım sevgili arkadaşlarım. Umarım videolarımı sonuna kadar izler. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bugün de videomu burada sonlandırıyorum. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Herkesin bayramı mübarek olsun.